Ay. Derse gideceğiz şimdi saat dokuzda. Ay ben hiç konuşmadım. <laughs> Videoyu açtım açalı. dokuzda dersimiz var. sekizde falan geldik. Biraz oturduk. Şimdi derse gidiyoruz. Çok çok sürmeyecek dersimiz. Emin olabiliriz buna. <laughs> Hani bir şeyler söyle.
Heyecanlı.
Bu biraz heyecanlanıyor derse girerken. <laughs> Öyle biraz not alacağım. Derslere hiç çalışmadım. Biri de şey demişti. Ders çalış, nasıl derslere çalışıyorsun diye lise öğrencisiymiş. Çekerim bir şey ama yani ben normal herkes gibi çalışıyorum öyle. <laughs> Bomboş. Yine ilk biz gelmişiz. Ne yapıyor? Şöyle bir yerlere oturalım. Şey, iki hafta önce şurada sunum yaptık.
Çok hakimdi. Hemoglobin A bir C'sinden, sıvısından, diyalizat içeriğine kadar anlattığı her şeyi neden sonucu ilişkisiyle beraber anlattı. Seni tebrik ediyorum. Çok beğendim sunumunu. Duracaktı bir ara heyecanla.
En başlarda öyle oldu, sonra ben rahatladım.
Ama sonra rahatladın. İçeri müdahale ettikçe rahatladın. İyi oldu. Bir kişi daha anlatacağız. Aslında yüksek A B T değeri. Neden diyor? Kime soruyorum bunu? Ben seçmiyorum ya. Numara söyle. Birden on bir, on bir.
Demiyorum ki. Sudeciğim. Şey, okul vlogu.
Otuz paralardan İstanbul.
Yani dersimiz bitti. Kahve içmeye gidiyoruz. Şey, onlara kokoslar yaptım çantamda. <laughs> Vallahi yaptım tabii ki kız. O kadar okulun ilk haftasından beri konuşuyoruz. Anca.
Sürekli istiyorum kızdan.
Ya şu maskeyi de
Her attığı videoda diyorum ki bana ver, ben açmasın diyecek en son.
yaptım arkadaşlar. Şükürler olsun. Ay ne olacak kız? Elime mi yapışıyor?
Evet.
Evet. Stajdakilere de yaptım. Onlar çok beğenmişti. Bakalım beğenecek misiniz? Aynen. Ya şu maskeden kurtulmak istiyorum artık ya. Ay çıkarttım. <laughs> Başım ağrıdı ya.
Bazı şeyler sende olabilir ama bazı şeylerini bütün dedi. Kaybettim.
Öyle valla.
O gittim sanki biliyor musun?
Şey de alalım.
Şunu soksanıza. <laughs> Okey. Dur. <laughs> Ne yapalım? YouTuber sorunları. Burası çok şey.
Neyse gidince siliyorum. Tamam, senin mi yanına kalacak?
Kanka ben bu bataklıktan ben de kurtaramam kendimi, biliyor musun?
Sana, sana doğruyu yöneltmeye çalışıyor yani, gör.
Yok kanka, böyle at gözlüğü vardı.
Sude Hanım, beğendiniz mi kokoslarını?
Kanka var ya, manyak mısın?
<laughs> Olsun, sen her halinde güzelsin. Evet. E, beğendin mi?
Çok beğendim. Çok güzel.
Afiyet olsun. <laughs> Sen, evet Emine.
Kokusu da bence.
Evet. Sen sevmiyorsun şeyi ama beğendin mi?
Neyi beğeniyorsun tam olarak?
Kokoslarımızı.
Bunu mu?
Tarifini paylaşmıştım.
Ha, bunu mu?
Evet.
Kızımız becerikli, haberiniz olsun.
Beğenmeyi unutmayın lütfen. Emek Takip, yorum, kaydet.
Evet, beğenin. <laughs> Ve bugünlük de video bu kadardı. Bugün de size okul günümü gösterdim. Bir dersim oluyor zaten. Genelde de dersten sonra öyle arkadaşlarımla birazcık bir şeyler yapıp eve dönüyorum. Şu anda olduğu gibi. Ee, geriye kalan zaten iki dersim kalıyor. Onlar da online. O şekilde. Onlar da perşembe günü. Böyle işte. <laughs> Sıkıcı bir hayat. Yarın da hastaneye gideceğim. Belki video çekerim. Bilmiyorum. Şu an çok vlog vlog oldu. Yani hiç tarif atmadım. O yüzden ne yaparım bilmiyorum şu an. Ama çekersem de belki araya bir tarif sıkıştırıp öyle devam ettiririm videoları. Öyle. E, yarın da bakalım duruma göre eğer hemşire de isterse, söylemiştim ona gerçi ama şey, e, kan almayı size gösteririz. Hani kan almayı anlatır hemşire bize. O şekilde işte. <laughs> Böyle takipte kalın. Böyle ara ara e, videolarda bahsediyorum. Mesela hastane videolarını izliyorsanız orada işte mesela hastayı diyalize almayı anlattım geçen. Bir videoda makine setleme var. Bir videoda şey priming falan var. Böyle işte karışık yani videoların içine sıkıştırıyorum. O yüzden videoları izleyin. Belki bir iki hafta sonra falan tamamen hepsini birleştiririm. İşte setleme, yıkama, hastayı diyalize alma, çıkartma. Bunları bir videoda toparlarım diye düşünüyorum bir ara. Ama şu an parça parça gelecek. Çünkü çok da telefonu elime almak istemiyorum orada. Sürekli elimde oluyor video çekerken çünkü. Yani bir bir şey demezler, iki bir şey demezler ama üçüncü de derler. O yüzden çok elime almak istemiyorum. Ara ara çekiyorum öyle. Şimdi videoyu kapatıyorum. Kolum <laughs> ağrıdı. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.